Futbol Center'da yeniden sizlerle birlikteyiz. Galatasaray kendi evinde Tottenham'ı 3-2 mağlup ederek UEFA Avrupa Ligi'nde liderliğe yükseldi. Tabii şimdi Fenerbahçe karşılaşmasına da 15 dakika var. Bizim de süremiz az. Hocam o yüzden hemen size dönüyorum. Çok iyi başlayan bir Galatasaray aslında 3-1'e de geldi ama her zaman olduğu gibi yine son 10-15 dakika bir kıvranmadık değil.
Hemen çok basic gidelim. Şöyle birincisi maça Tottenham büyük bir rotasyonla girdi. 3 tane oyuncusu vardı ilk 11'de. Galatasaray'ın bunu muhakkak değerlendirmesi lazım. Seninle de konuştuğumuz gibi maça Sarr, Salenka, Bentancur, Kulusevski girdiği zaman sorun çıkacaktı. Çünkü yedekte de kulübede bekliyordu. Bunların oyuna girmesiyle beraber oyunun şekli değişecekti. Bu sefer oyunun kontrolü ve üstünlüğü Tottenham'a geçecekti. Onun yüzden Galatasaray'ın bir de hem de performans olarak da çok fazla direnç gösterdi. Yüksek tempoda oynandı çünkü maç. Yüksek tempoda oynadığı için bir düşüş de yaşayacağı için bir de kulübeden gelenler Tottenham'ın gelenleriyle Galatasaray'ın gelenler çok, çok büyük fark var. Yani o dengeyi de sağlamayacaktı ve üstünlük Tottenham'a geçecekti. Ama Galatasaray'ın 3-1'i yakalaması büyük bir avantaj. Hele hele kırmızı kart bütün her şeyi değiştirdi. Bir kişi eksik kalmasına rağmen yine sıkıntı yaşadı Galatasaray baktığın zaman. Tabii orada büyük bir Okan Buruk'un çok büyük bir hatası var. Osimhen'in yerine Icardi'yi çıkartması gerekirken Osimhen çıkart, seyirci de çok büyük tepki gösterdi. Haklı olarak. Çünkü Icardi çok düşmüş, vücut çok düşmüş, anormal düşmüş ve hiçbir şekilde de artık pozisyon kovalamada da sıkıntı yaşıyordu. Onu çıkartmadı ve sahada da hem yüksek tempodaki oyuna da ayak uyduramadı ve sakatlandı. Halbuki sağdan çıkması gereken Osimhen değildi, Icardi'ydi. Seyirci bile bunu protesto etti Okan Buruk'u ve şimdi belki de çapraz bağlarında büyük bir sorun var. Uzun süre sahalardan uzak kalabilecek. Bu Okan Hoca'ya yazar. Yani oradaki büyük. Şimdi maça geldiğin zaman Mertens'in ikilinin arkasında oynaması bütün sorunları çözdü. Sara'yı da rahatlattı. Hem Sara hem Mertens'in orada oynaması üstünlüğü kat kat, kat ve kat etti. Ama en büyük özellik Kaan'ın merkezde oynayıp Sanchez'in sondan gelen akınları kesmesi ki Abdülkerim Johnson'a bir kere kaçırdı, gol oldu. Onun dışındaki bütün pozisyonlarda birebir yakaladı. Ama Sanchez'in San'ı kesmesi, Sara ile Mertens'in özellikle o santroforla orta saha aralarındaki dengeyi sağlaması çok büyük avantajlı. Yine sana daha evvel söyledim.
Yunus'la Barış'ın topsuz koşullarla gidip topu rakip kaleye yakın yerlerde aldığı zaman etkinliği de çok yüksek oldu. Evet. Bu da avantaj yakaladı. Ve Draguş'la Davies'in arasına girecek bütün pozisyonların yani bütün topların pozisyon olacağını, goller de oradan geldi biliyorsun. Ve neticede evet zaten çok büyük hata yaptı.
Hata da yaptılar zaten.
Yani o ikilinin üstünde daha fazla oynasaydın ki çok fazla gol kaçtı. Yani inanılmaz fazla gol kaçtı. Onun da etkisi oldu. Çünkü Galatasaray maçın sonlarına doğru 9 kişi bile kalsa düşeceği belliydi. Yani Tottenham oyun temposu her zaman Galatasaray'dan çok çok iyiydi.
Hocam şimdi şöyle maçı izlerken tabii yani Galatasaray'dan beklentimiz artık bir yerden sonra özellikle ikinci yarının başında bu işin 4-5 gidebilirdi. Yani gidebilirdi. Bu arada hani Galatasaray 3-1'e getirdi sonra da arkaya yaslandı demek ayıp olur.
Tabii çok kaçırdılar. Hayır hayır. Yüksek tempoda oynadı. <coughs> İyi baskı yaptı. Oyunu kontrol etti. Bir sefer maçın temposu yüksekti.
Evet.
Türkiye Ligi'nin çok üstündeydi.
Olabilirdi de yani.
Evet. Yani 5 olurdu, 6 olurdu, 7 olurdu. Yani o takım, o kadrodaki zafiyeti iyi değerlendirdi. 3-1'e getirdi ama bunu 4-5 de yapabilirdi. Çünkü daha sonraki oyun dengelenmesinde o avantajı kullanması lazımdı. Ki o
Hocam ama bir tek şöyle bir şey var. Siz de belki fark etmişsinizdir. İlk yarıda 1-0, 1-1 oldu. Stadyumla birlikte bütün Galatasaray bir 10 dakika teslim oldu Tottenham'a.
net. Ama bizim taraftarda bu var. Yani biz işte Premier Lig'le aramızdaki fark bu.
En büyük farklardan biri bu.
Orada coşuyor. Daha hemen beraberliği istiyor, galibiyeti istiyor. Burada ya teslim oluyor. Bir şekilde teslim oluyor. Ta ki organizasyon gelmeye başlayana kadar, tekrar bir yenilenmeye kadar.
İşte hocam onu da yapan mesela maçta bugün Galatasaray'ı o bataklıktan çıkaran Osimhen oldu.
Tabii tabii. Çok ekstra.
Ya tek başına o bataklıktan çıkardı. Sadece gol atarak değil yani ruh ve tavır da.
Çok ekstra. Hayır. Mertens, Sara, Osimhen, Sanchez. Bu dörtlü.
Evet.
Yani muhteşem topçu.
Sara da inanılmaz bir futbolcu yani.
Çok beğeniyorum. Sanchez, Sara, Mertens, Osimhen çok ekstra oynadılar.
Gerçekten çok.
Yani Yunus iyiydi, Barış iyiydi. O başka bir şey. Ama maçı koparmak, maçı oyununu sürdürmek çok ekstraydı. Ve galibiyeti getiren de bunlar oldu zaten.
Hocam bir parantezde Yunus'un ilk golünü açalım. Gerçekten üf yani.
Evet. Bir tane daha vurdu, üstüne gitti top.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya Yunus bugün iyiydi hocam.
Tabii tabii.
Bir de denemesi iyi bir şey ya.
Yani ya evet çok iyiydi. Yani o özgüveni kazanması güzel. Tabii Adana Demir'de Montella ile çalışması, Leicester'a gitmesi, işte Semih'le arasındaki fark da bu.
Tabii.
Bu özgüveni yakaladı. Neyi nasıl yapacağını artık kendi karar verebiliyor. Evet. Bu çok değerli bir şey.
Hocam bir orada bir eleştiri de Barış Alper'e yapacağım. Barış Alper herhalde son zamanlarda çoğumuzun hem milli takımda hem kulüplerde en beğendiği isim ama yani bazen topa vurması gereken yerle vurmaması gereken yeri bu kadar ayıramamış olması. Yani mesela 3'e 2 gidiyor Galatasaray.
Çok uzaklardan topa vuruyor mesela bir anda yani.
Futbol zihinsel yönüyle de bir antrenmana ihtiyaç duyar. Yani o yüzden derler ya mental destek alın, profesyonel birinden destek alın. Bu çok doğru bir şey. Yani mental destek almak, yani Barış gibi oyuncuların muhakkak mental destek almak. Bu kadar gücü yüksek olan, bu kadar efor sarf eden ve emekçi de bir futbolcu.
Kesin.
Çok emekçi bir futbolcu. Çok takdir edilecek bir yönü. Ama doğruyu saptamada duygularını değil düşüncelerini harekete geçirmesi gerekiyor. Bu yüzden bir destek almasında yarar var. O karar mekanizmasını iyi yönetmesi lazım. Yönetemiyor orayı.
Bir de hocam şöyle bir şey var. Şimdi Barış Alper müthiş bir efor sarf ediyor ve maç genelde bu zaten maçların sonlarına da çok oluyor. Bence o kadar yoruluyor ki. Artık o karar mekanizması tamamen topa vurayım benden çıksınla oluyor yani.
Tabii tabii. Yani reflekslere ve duyguya bağlanıyor tamamen.
Ama tabii biz şimdi burada biraz ufak olumsuzluklar da vardı. O vardı, bu vardı ama Galatasaray günün sonunda 3-2 kazandı ve UEFA Avrupa Ligi'nde de lider oldu.
Çok önemli.
Bu da az iş değil.
Hayır, çok önemli. Hayır, bu tempo, bu oyun temposu, bu oyun şekli çok ekstraydı. Çok iyi oynadı. Yani Galatasaray şeye kadar, değişikliklere kadar çok iyi oynadı. Çok basit goller yiyor. Galatasaray'ın sorunu çok basit goller. Yani iki golle çok basit.
İki kere geldiler.
Yani o defansın o hataları yapmaması lazım. Arkaya adam kaçıramazsın. O kadar basit kalecinin ağzının dibinden gol yiyemezsin. Yani çok zorlanıyorsun gol atmakta, çok emek sarf ediyorsun ama onun karşısında çok basit goller yiyorsun. Çok farklı kazanman gereken maçı da kafa kafaya getiriyorsun. Bu bizim aslında yani Türkiye'deki futbolun sorunu aslında.
<coughs> Hocam Tottenham'ın ilk golü sizin dediğiniz gibi oldu. Son bir kere geçti, gol oldu.
Yok, Johnson arkaya depar attı, çıkarttı, gol oldu. Yani çok basit, çok basit.
Çok basit bir goldü yani.
Çok.
Tabii yine de temsilcimiz galibiyeti aldı. Kendi evinde de fire vermemesi bence önemliydi. Çünkü bu kendi evimizdeki maçları sonradan çok arıyoruz.
Evet, evet.
Deplasmana da gidecek takımlar.
Evet.
Hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem Başakşehir.
Gerçi Galatasaray'ın fikstürü iyi.
Nispeten daha iyi.
Daha iyi.
Tabii hocam şimdi biz Fenerbahçe maçının sonunda da muhakkak bir Galatasaray'a parantez açarız. Fenerbahçe maçına da çok az bir süre kaldı. Dilerseniz bir ufak da Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakalım. Arkadaşlarım da ekrana verecektir. Şöyle bir baktığımızda kalede Livakovic oynuyor. Osayi Samuel, Çağlar, Becao, Mert, Amrabat, Fred, İsmail, Tadic, Saint-Maximin ve Zeko ile başlıyor Fenerbahçe. İrfan'ın da sakatlı olduğunu söyleyelim.
Kadrodaki en büyük değişiklik Amrabat, Fred, İsmail'in ilk defa bir arada oynaması.
Bakalım.
Ben bunu çok düşünüyordum. Yani bunun denenmesi gerektiğini düşünüyordum. Yani Szymański çok yüksek tempoda oynuyor, koşuyor, basıyor ama bir de biraz da bal yapması lazım. Yani bal yapmadığınız zaman sorun yok. Şimdi bu üçlünün orta sahada kolay kolay açık vermeyeceğini düşünüyorum ben. Ama orada Tadic ve Maxim'in, Tadic zaten oyuna katkı yapıyor da Maxim'in gelgitleri var. Yani neyi ne zaman nasıl yapacağını şeyin farklı bir versiyonu.
Barış Alper'in biraz daha farklı.
Barış'ın Alper'in biraz farklı bir versiyonu ama ona benzer tarzda.
Hiç kafayı kaldırmıyor da.
Evet, evet. Yani takım oyunu içinde çok belirginleşmiyor. O yüzden çok çabuk oyundan düşebiliyor.
Çok olumsuz oynayabiliyor. Ekstra bir işte yapabiliyor.
Mucize de yapabilir yani.
Çok ekstra bir işte yapabiliyor. O yüzden istikrarlı bir oyuncu değil. Yani tabii İrfan Can olsaydı, diri ve sağlam bir İrfan Can çok iyi bir iş yapardı. Onun sakatlığı da çok önemli ama neticede şunu diyeyim, Trabzonspor maçında ben ilk defa Mourinho'nun ne istediğini uygulayan bir takım yavaş yavaş görmeye başladık. Yani arkadaki o kapanma, Çağlar'ın çok kötü oynamasına rağmen, çok açık vermesine rağmen, pozisyon hatası yapmasına rağmen bir şekilde orayı iyi dizayn etti. Aslında Djiku ile Becao'nun oynaması daha büyük avantaj Çağlar'a göre. İkilinin dizaynı ve ne istediğini bilmesi bakımından Mourinho'nun daha disiplinli oynuyorlar. Çağlar biraz arkaya yaslanmayı seviyor. Sırtını kaleye yaslayıp oradan savunma yapmayı seviyor. Kaleden uzaklaştıkça kaygıları artıyor. Kaygıları arttıkça geri gitmeye çalışıyor. O da takımın boyunu uzatıyor. Takımın boyu uzadığı zaman da rakip takım için avantaj teşkil ediyor. Şimdi burada bu üçlünün olması biraz Çağlar'a belki güven verir, daha öne çıkmasına neden olabilir. Bu önemli. Mert Müldür'ün sol bek oyununda biraz sıkıntı oluyor. Orayı nasıl dizayn edecek bilmiyorum. Bakalım. Belki Kostic'i yine belirli bir süre sonra deneyebilir. Kostić-Tadic ikilisi orada daha Trabzon maçında da son dakikalarda hatta gol de oradan geldi. Çok iyi bir organizasyon <coughs> yapabildiler. Tabii burada yine tüm oyunculara baktığın zaman Mert Müldür'ün sol bek oyunu, birincisi Çağlar'ın stoper oyunu, iki Maxim'in forvet oyunu. Bu orada yani kaygılanacağımız yerler buralar ama Fred, Amrabat, İsmail üçlüsünün göbekte oynaması denenmesi gereken bir kurgu ve nasıl bir sonuç vereceğinizi görmek lazım. Önemli bir hamle bence bu. Rakibe baktığımız zaman 10 tane sakatı var.
Evet, AZ Alkmaar'da da sorunlu.
Yani felaket değil, öyle böyle değil. Yani salgın gibi, yani sakatlıksa diz salgını var, kasık salgını var sanki.
Çok sakatları var, evet.
Böyle inanılmaz bir iş. Bir de şöyle var yani sol bek sakat, sağ bek sakat. Yani Wolf'la Cassius, Paku sakat, Clayson sakat, Bilic sakat. Burada bir tek Parrot'a dikkat etmek lazım. Bütün golleri atan oyuncu o, 7 gol atmış ve en iyi transferi.
Kutu da çok iyi. Kutu da çok iyi hocam.
Evet.
Kutuda yakaladığı zaman.
Kutuda yakaladığı zaman Mijnans'le Parrot burada etkili. Mijnens çok genç olmasına rağmen 10 numara oyununu iyi oynuyor. Yani baktığın zaman Fenerbahçe'yi zorlayacak iki tane oyuncu var burada. İki oyuncunun dikkati, özellikle Parrot kutu içine geldiği zaman bugüne kadar 7 gol atmış zaten baktığın zaman önemli bir oyuncu. Ona dikkat etmek. Yani Fenerbahçe'nin çok rahat kazanması gereken bir maç bana göre.
Evet, artık maça da yaklaşık 3 dakika kaldı. Biz de programımızı sonlandırıyoruz. Tabii Galatasaray kazandı. Lider olarak haftayı kapatacak belki de. Fenerbahçe de kazanırsa çok 15. sıradan en az bir 8'e kadar atlayabiliyor. Yani temsilcimiz için de iyi bir haftayı bitirmek istiyoruz. Fenerbahçe maçının hemen ardından yine Futbol Center'da sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.